Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizlerle AÜS TV kanalında üzücü bir olayla hepinizin karşısındayız. Bunu yapmayan YouTuber kalmamıştı arkadaşlar. Roblox yani hacklendi mi diyelim. Hacklendi herhalde. Bir hafta sonu denk geldi. Çok sinir oldum. Biliyorsunuz Pet Simulator X oynuyoruz biz. Yani ben bütün petlerimi Dark Matter'a bastım ve boşu boşuna gitti. Şu an Roblox'un güncelleme geldi arkadaşlar. Bakın şu an güncelliyorum Roblox'u. Yani gözünüzün önünde silebiliriz arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim de ben kendi bilgisayarımdan da sileceğim. Benim kanalım zaten hacklendi. Annem Aras. Senin haberin yoktur da ben kendi kanalım hacklendi.
Hı hı.
Profil fotoğrafım hep gitti arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmayın. Yoksa sizin kanalınızda hacklenme olayı olabilir.
Aynen, hacklenmesi mantıklı zaten.
Aha arkadaşlar güncellendi.
Kullandığın müziklerin çoğu telifli çıktı.
Evet. Ya ben telif olduğunu bilmiyordum. Ve bunu herkes yapıyor.
Bir de bütün telifli şarkılar aynı videonun içerisinde. Farklı farklı olsa hadi neyse.
Evet. Arkadaşlar Roblox güncelledik.
Sıfırını. Ama tek videoda olunca tek şans oluyor, o şans da gitti elimizde.
Oyuna girdim. Evet arkadaşlar, telefonumu da verdiği gibi, benim kendi telefonumda verdiği gibi bir error veriyor. Şöyle yapalım şunları. Tekrar Play Store'a girelim. Güncelledik. Ne oldu Roblox şimdi? Güncelledik. Al oyna diyorum kardeşim. Açmıyorsun oyunu bana. Güncelledik. Arkadaşlar hemen bir, yani şimdi Roblox'un kendi internet sitesine gideceğiz. Bakalım durumlara ne olmuş. Yani çok da üzücü oldu bu olay. Şöyle. Çok üzüldük arkadaşlar bu duruma ya.
Hı hı.
Ya ama ben oyunu sileceğim ama çok kötü. Şimdi arkadaşlar Roblox'un son durumu. Bakın arkadaşlar, rapor ettiği kesintiler şu an saat 14 civarları, yani saat 2 civarlarında 30 Ekim 2001 saat 13:31 geçe falan şu an yani 231 yapmış. Ondan sonra 232 falan olmuş. Yani bayağı üzücü. Canlı kesinti ve bildirim sorunlar haritası var burada. İnternet sitesinde %64, sunucu bağlantıları %19, oturum açması %17. En çok bildirilen sorunlar. Çözülmemiş sorunlar. Bakın arkadaşlar 29 Ekim, 30 Ekim, 30 Ekim, 31 Ekim olması lazım. Bunu şu arkadaşlar bakın. Şöyle herkes burada yazmış.
Ya arkadaşlar dediğim gibi Roblox çöktü. Çökmedi diyorum, hacklendi. Ve bu Roblox büyük güncelleme getirirse var ya. Arkadaşlar biz Roblox'u silip artık TikTok videosuna başlayacağız. Onu baştan söyleyeyim. Biz ya Brawl Stars videosu çekeriz ya da hiçbir şey, ya hem oyun hem de şey videoları çekeriz artık. TikTok videoları yani. Arkadaşlar öyle diyeyim.
Hı hı.
Yani Roblox'u bizden unutun. Roblox videosu gelmeyecek.
Hı hı.
Roblox'un herhangi bir hemen yayında Roblox'un Twitter'ına bakamıyoruz. Twitter açamadık.
Zaten Twitter hesabı da yok. O geçen gün Brawl Stars'ın Twitter'ına tablette hem girdim, tablete şifre geldi.
Evet
Ondan sonra da zaten format yedi.
arkadaşlar. Yani
Bundan sonra da telefondan oynuyorum, tabletten değil.
Roblox yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Herkesin elinden kaydı gitti Roblox. Kimse artık sevmiyor, oynamıyor.
Hı
Böyle bir duruma düşecek Roblox ve Roblox diye bir şirket batacak. Evet arkadaşlar, size şimdi bir animasyon izleteceğiz. Yani siz karar verin, öyle diyeyim. Ne diye bir videoyu durduralım, ondan sonra hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, yani Roblox 2021 sinematik diye bir böyle bir şey yarattı. Yani böyle bir şey olursa ben oynamam oyunu. Şimdi bunu gördükten sonra çok üzüldük Aras'la. Şimdi o zaman hadi izleyelim.
hı hı.
Biz susalım, siz izleyin. Yani arkadaşlar şu grafiğe bakar mısınız ya? Yani şu an çok kişinin eski bir bilgisayarı var ve bu grafikleri kaldıracak bir işletim sistemi yok. Yani Roblox'un böyle bir akılsızlık yapması çok mantıksız bir şey. Onu baştan söyleyeyim. Herkes yorumlara bekliyorum sizi, yani düşüncelerinizi. O zaman hadi devam edelim. Bu videodan sonra da hemen şu New Roblox Update falan diyorlar. Buna gireceğiz. Şu New Roblox Avatar Update diyor.
Hı hı.
Ona bakacağız. Şimdi bir devam edelim.
Arkadaşlar Roblox böyle bir grafik getirirse sen bıraksana oynamayı Roblox senin oyunun çöker biter artık arkadaşlar.
Hı hı.
Yani böyle bir oyun ortada kalmaz. Roblox, Google Play, yani Play Store bile Roblox'u kaldırır, öyle diyeyim. Yani biz videomuza devam edelim arkadaşlar. Ben laf etmeyeyim şimdi. Sonra telif yeriz.
Flesh made of metal, huh? You ain't never seen this power. We battle down to the final hour. 'Cause I was built. I was born for this. You don't know who you're messing with. The warriors exist. You take a shot, better not miss. I was born for this. You don't know who you're messing with. You take a shot, better not miss. Yeah, I was born for this. You don't know who you're messing with.
Arkadaşlar bırakın siz bu grafikle oyun oynamayı, siz 144p'de bile oyunu açamazsınız. Yani öyle diyeyim. Yani bu ne biçim grafik? Cyberpunk 2077 mi oynayacağız ya?
Bunun grafikleri bile daha kötü ha.
You take a shot, better not miss.
Ondan gidiyor yani.
Now you don't know who you're messing with.
Ama da böyle güzel kaldırmaz mı?
The warriors exist.
Tamam.
You take a shot, better not miss.
Arkadaşlar animasyon bitiyor. Hemen sonra bitiyor. Gördüğünüz gibi bitiyor. Roblox ile yazıyor. Şimdi biz şu videoyu izleyeceğiz. Bu videoyu izledikten sonra da kapatacağız. Reklam var arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yemek sepeti sponsor at bize.
Ama bilginin sponsorluğu. Ha, birden fazla sponsorluk oluyor mu?
Oluyor.
Ha, tamam.
Bakın arkadaşlar. Hey guys. Şöyle bir şeyler yazıyor. Avatar iptal diyor. Bugün avatar iptal değil. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ama ya. Bakar mısınız?
Yeni oyun yaptın daha iyi be.
Evet, Roblox 2 çıkarın. Ben sessizim. Size bakalım.
Bir de ağız animasyonu var ya, onu nasıl yapacaklar acaba?
Aga bakın
Biz konuşurken ağız animasyonu otomatik mi olacak?
yeni animasyon.
O zaman hayatta kaldırmaz.
Aras. Bir dur.
Dım.
Bakın arkadaşlar. Şimdi izleyin. Yeni Roblox'ta sesli konuşma geliyor. Hani işte o.
He.
Şunu Pet Simulator X'te görmüştüm bir update'da. Şimdi biz videoyu izleyip devam edelim.
Adam kendini yazmış onu.
View of what I'm going to be like when we're tracking my face and my voice
All right. Thank you, Dave.
and all the great work that's going on here. Back to the real Dave.
Woo! All right.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne ya? Eski Roblox'un aynısı ama yeni insanlar geliyor.
Aynısı değil ki. Yeni oyun çıkarmışlar. Roblox'la değiştirmişler.
Ama eski Roblox avatarları da var arkadaşlar.
Yani.
Yani böyle bir şey var.
Biz ya o Roblox avatarlarıyla oynarız ya da oyunu sileriz. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Roblox'u silmeyeceğim şimdi. Neden? Çünkü şu an Roblox açılmıyor. Açılıp böyle bir update'in geldiğini görseydim silecektim. Ama eski Roblox avatarları falan olsaydı silmezdim. Şimdi bir tekrar bir deneyelim.
Ama gördük biz.
Evet arkadaşlar.
Güncelle yazıyor Play Store'da.
Evet arkadaşlar. Yani sakın güncellemeyin, öyle diyeyim ben size. Yani
Aynen. Hatta güncellemeyin siz. Oyunu silin.
yok öyle demeyelim şimdi. Oyunu silmeyin. İsteyen oynar, isteyen oynamaz, şu kadar diyeyim. Arkadaşlar video kanala abone olup bildirimleri açıp üstüne üstüne kanala abone olmayı söyledim ama ya ben neden her videoda karıştırıyorum?
Yine de çok.
Kanala abone olup üstüne üstüne bildirim açıp üstüne üstüne beğenirseniz çok seviniriz. Hadi görüşürüz bebe.